Hazır mısın?
Evet.
Başlayalım mı?
Bir, iki, üç.
<laughs> Açalım mı artık kanalı? Hadi başlayalım. Merhaba! Bizim ufacık, tefecik, içi dolu neydi?
Tosudu.
Turşucuk kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şak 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 şak. Bu bir karantina vlogu. Efe'cim karantina ne demek?
Bayram demek. Video çekmek demek.
Hayır, kapanmak, eve kapanmak demek. Mikroplardan kendimizi karantinaya almak demek. Mikroplar evimize girmesin diye kendimizi eve kapatmak demek. Neymiş? İğrenç bir şey yani. Benimle evde hayat nasıl geçiyor? on yedi gün evde kalacağız ve biz bugün kaçıncı günündeyiz bilmiyorum. Saymadım bile hiç çünkü benim saymaya vaktim olmuyor. Evde benimle zaman nasıl geçiyor?
İyi.
Anne, oğul arkadaşlar, analı oğullu ya da çocuklarla evde karantina nasıl geçiyor?
Anne, anne.
Evet canım.
Hadi Mickey Mouse'lar boks yapsın.
Böyle geçiyor işte mesela. Yani karantinada sıkılmamanız için neler yapabilirsiniz?
Oh.
Bu videoda size onları göstermek istiyoruz. Çocukla karantinayı bir şekilde eğlenceye çevirmemiz gerekiyor değil mi?
Bravo.
Madem evdeyiz, madem on yedi gün gibi uzun bir süremiz var ki bunun yarısından çoğu bitti ben bu videoyu paylaştığımda.
İşte bu.
Ama yine de çok eğlendik. Çok eğlenceli şeyler yapıyoruz. Anne nasıl, çocuk öyle. Sizin enerjiniz iyi olursa çocukla vakit o kadar daha iyi geçirirsiniz.
Wow. No, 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 no.
Ben böyle olduğum için Efe de böyle. <laughs> Çünkü anne deli çocuk deli değil mi?
No, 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 no.
Anne deli çocuk deli, çocuk deli anne deli, hepimiz deli.
Ah, no, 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 no.
Ço- Çocuğunuzla modunuz böyle geçiyor. Biz mesela tekerleme yarışları falan yapıyoruz.
Oh. No, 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 no.
Efe hadi birkaç tane tekerleme söyleyelim seninle. R'leri tam söyleyemediği için onun mesela alıştırmasını yapıyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bir şey söyleyeceğim, sen de onu tekrar edeceksin.
Tamam.
Var mısın?
Vay.
Bir berber, bir berbere, gel beraber, bir berber dükkanı açalım demiş.
Bir beraber. Bir beraber. Bir beraber. Bir beraber dersiniz.
Bir berber, bir berbere, bir Rize, Remzi, Remzi, Raziye, hop hop.
Bir. İse. Lamsı. Lamsı. Yaşiye. Aman.
Mesela Efişko'yla şarkılar söylüyoruz. Neler söylüyoruz Efişkom?
Aman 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 dinliyor ya diyor.
Kraliçe geliyor, oba, aman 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 kim geliyor?
Diyor. Aman aman dinliyor ya diyor.
Kral geliyor, kraliçe geliyor. <laughs>
Diyor.
Sataya demek istedim, sataya yemek istedim, sataya demek istedim.
Anladınız mı? Yemek de yaparım. Salçayla göbek de atarım. Salçayla yemek de yaparım. Salçayla göbek de atarım.
Anne,
Salçayla hop bir de hop bir de kalçaları salla. Salla kalçalarını salla.
Kukuyu sayıyor.
<laughs> Yani böyle böyle şeyler. Şimdi ilk tüyo olarak ne vereceğim? Efişko rahat bırakırsa inşallah. Şimdi ilk başta ne yapması gerekiyor biliyor musun Efe'cim annelerin? Kalktınız ya yataktan. İlk kendinize bakacaksınız arkadaşlar. Anne olun baba olun fark etmez. Çünkü siz iyi olursanız çocukla evde iyi vakit geçirirsiniz. Yani kalktınız diyelim. Bakın saçınıza şöyle bir şey takın. Ya da kalkın aynanın karşısında sizi iyi görün.
Arkadaşlar bak ne aldım.
Heh, mesela. Kendinizi iyi görün. Siz kendiniz iyi olursanız çocuğunuz da iyi olur. Enerjiniz daha iyi olur. Yani bu kadar enerjik, dinamik kalmamızın sebebi bu. Hep böyleyiz inanın. Yani bu video için böyle özellikle bir efor harcamıyoruz.
Asi.
Görüyorsunuz da zaten. Instagram'da da takip ediyorsanız hep modumuz bu. Allah sağlık versin. Hani sevdiklerimize bir şey olmasın. Kimseyi kaybetmeyelim. Sağlıklı olalım. Modumuz böyle. Şimdi ilk olarak ne yapıyoruz Efişko, onu gösterelim. İlk Efişko geliyor. Beni uyandırıyor. Nasıl uyandırıyor? Hadi izleyin bakalım. Günaydın. Bu böcek her sabah böyle uyanınca benim yanıma geliyor. Anneciğim. Ne haber? Güzel uyudun mu? Kedi. Sen kedi misin? Kedicik. Dünyanın en güzel şeyisin sen ya. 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 <laughs> Bak boğuşması. Bakıyorum.
Yastık babası.
Aa! Ya!
Uno.
Of! Çok fena oldu bu.
Hadi yastığa.
Keşke beni birisi öperek, severek böyle. Ay! <laughs> Annem. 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 Ay.
Uda.
Birden uyanmak zorundasınız anaysanız. Hemen uyanmak zorundasınız.
Anne bak şimdi yapacağım. Uda. Uda.
Ay! <laughs> Ama ben biraz daha uyumak istiyordum. Üstümü başımı oh! Uyuyakalmışım yalnız. Karnıma tekme attın anneciğim. Erkek çocuğunuz varsa asla sabahları uyuyamazsınız. Böyle enerjik, dinamik ve saldırıcı. I love you. Her şey, her şey, her şey seninle güzel. Erken uyanmak. Sen beni nasıl uyandırıyorsun sabahları ya? Böyle mi? Sonra ne yapıyorsun? Evet böyle.
Sonra, sonra böyle yapıyorum.
Çok aşırı bir aşk yaşıyoruz her sabah. Çok güzelsin anneciğim. Seni çok seviyorum. Sana ben çok seviyorum.
Ben seni daha çok.
Teşekkür ederim. Uyandıktan sonra neler yapıyoruz? Hadi bakalım, defterimize not aldım şimdi. Neler yapabilirsiniz? Kalktınız dedik bunu değil mi? Kendinize bakıyorsunuz. Önce aynaya her baktığınızda kendinizi iyi hissetmeniz gerekiyor. Siz iyi olun ki etrafınızdakilere ışık saçın. Önce kendinizden başlayın, sonra etraftakilerden başlayın. Sonra ne yapıyoruz Efişko? Kalktıktan sonra kahvaltı hazırlıyoruz. Biz Efe ile genelde birlikte krep yapıyoruz değil mi Efe'cim? Nasıl yumurtaları kırıyorsun? Bir şeyler yapıyorsun. Bir de bir şeyler daha yaptık. Yumurta çıkarma şey yaptık, deney yaptık. Hadi izleyin bakalım böyle <laughs> nasıl üfledik yumurtayı. <laughs> Hadi izleyin bakalım, geliyoruz biz sonra.
Evet.
Hello. Biz yine Efişko ile baş başa kahvaltı yapıyoruz şimdi.
Hello.
Şimdi bir deney yapacağız değil mi Efe'cim?
Evet, yumurta demeyi.
Deneyimiz yumurtayı kolay soyma deneyi değil mi?
Ben ben soyar da soyarım zaten.
Şimdi hop, iki tane, iki adet yumurtamız var. Bu yumurtaları, evet, hadi başlıyoruz.
Tüyde. Payayı tüyde.
Şöyle yumurtamızın bir tane biraz başından, önce tepesinden biraz Efe'cim soyuyorsun.
Ben soyamıyorum.
Şurada benim yulaflı şeyim var.
Ben soyamıyorum anne.
Biraz vur, çatlat. Normal yumurta soyuyorsun ya, onun gibi. Aşkım öyle vurmayacaksın, böyle vuracaksın.
Tamam tamam.
Bunun içine soy. Çok heyecanlı.
Ye.
Biraz başından, biraz kıçından.
Anne ye. Ye soydu. Ha tamam soyalım.
Ye ye soyacağız, ye ye. Allah, olacak mı acaba?
Ben soydum. Eminim ben.
Emin misin? <laughs> Ben pek emin değilim. Her deney bir risktir. Olmama riski vardır. O yüzden adı deney. Tamam, şimdi popoyu da açtım ben Efe. Deniyorum ben. Elleri yerim ya. Hepsini soymayacaksın aşkım ya. Hırs yaptın yavrum. <laughs> Deniyoruz. Hazır mısın? <laughs> Babam!
Aa.
<laughs> Ben çıkarayım. Ben onu da çıkarayım Efe. Efe nefesin yetmiyor muhtemelen. Ver bana. Bu senin olsun.
Hı hı.
Tam koronalık bir şey. <laughs> Çıktı. Bakar mısınız? Aşırı aşırı kolay ya.
Anne sen çok Anne sen çok güzel yapıyorsun, ben yapamıyorum.
Yapamazsın çünkü sen ağzın minnacık ve dudakların küçücük ve nefesin de çok güçlü değil. Benim nefesim çok kuvvetli olduğu için çıkarabiliyorum. Çok iyi değil mi Efe'cim? Kahvaltılarda yumurtalarınızı böyle tükürüksüz yapalım. Böyle soyuyorsunuz. Bir görüşürüz.
Şimdi krebimizi yapıyoruz.
Oynayacak.
Hmm. Ay, aç ağzını anneciğim.
Tamam.
Hmm. Peynirden de ister misin?
İstemem, istemem anne.
<laughs> Ne yiyoruz kahvaltıda? Yumurta, peynir, bal. Çok şükür her şeyimiz var. Ben yulaf, ananas ve süt yiyorum arkadaşlar. Çok kilo aldım, kilo vermem lazım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi biz kahvaltımızı edeceğiz. Görüşürüz.
Sonra da oynayacağız.
<laughs> Bye. Sence beğendiler mi Efe'cim kahvaltımızı?
Ben, ben de beğendim.
Yumurta deneyimizi beğendiler mi?
Ben de beğendim.
Mesela beğendiyseniz şimdi hemen bir like atabilirsiniz aşağıya. Bence olabilir yani, mantıklı değil mi?
Ben bekliyorum.
Efendim?
Ben bekliyorum.
Bekliyor. Ben de şu an bekliyorum. Bir like bekliyorum en azından ya. O kadar üfledik. Üfürüğümüze kuvvet yani. <laughs> Bir tane like atarsınız aşağıya.
Anne ben sende bekliyorum.
Hala bekliyor Efişko lütfen. Beğeni falan atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Hala olmadıysanız. Olmadınız mı hala? <gasps> Hala olmadınız.
Hayır olmadıysanız kusura bakmayın.
Kusura bakmayın da darıldık yani.
Yapma be abi.
Kusura bakmayın da çok darıldık yani.
Hadi anne neyse arkadaşlar.
Sonra ne yapıyoruz? Kahvaltıdan sonra ne yapıyoruz? Biraz spor yapıyoruz Efişko'yla. Her sabah değil. Dumbbell'larımız var. Dumbbell'lar, dumbbell'lar değil mi? Dumbbell'lar, dumbbell'lar. Evet. Dumbbell'larımızı alayım.
Yani damlıyor böyle.
Birazcık bir tık spor yapıyoruz. Hemen izleyin bakalım nasıl spor yapıyoruz. Hızlıca izleyin. Biz buradayız. Yani şöyle bir film şeridi gibi toparlıyoruz değil mi her şeyi? Spor yapın. O çok enerji verecek size. Yani çocukların biraz evde hareket yapması, sizin yapmanız size de çok iyi gelecek. Ben onun dışında Efe uyurken pilates vesaire de yapıyorum. Eğer yapabiliyorsam etrafta, yakın etrafta onun akülü arabası var. Akülü arabaya biniyor. Ben de yürüyüş yapıyorum peşinden. Çok iyi geliyor. Yani bayağı zinde hissediyorsunuz kendinizi. Ne kadar yatarsak o kadar savruluyoruz arkadaşlar. Şimdi onu da yaptık. Ne yaptık başka seninle Efe'cim karantinada?
Ben video çektik.
Evet, ne videosu çektik? Mesela sen banyo yaptın. Banyoyu mu yapalım şu an? Şimdi sırada ne var? Ne yapıyoruz Efişko seninle birlikte?
İyi.
İyiyiz. <laughs> Şimdi hadi izleyin bakalım. Banyoya geçelim. Banyoyu izleyin bakalım nasıl banyo yapıyoruz Efişko'yla.
Selamun aleyküm.
Baba yerinde, elhamdülillah.
Biz geldik. Nelerimiz var, malzemelerimiz elimizde.
Toplayın.
Doplayımız var. Bir sürü topumuz var burada. Şimdi başlıyoruz.
Ay toplayın. Oh.
Gel yanıma. Şimdi şu iki tane kovamız var bu arada. Kovalarımızı gösterelim. Kovalardan sağdaki şu sizin göreceğiniz. Şu benim. Tamam mı Efe'cim? Bu da senin.
Hı hı. Bu mu?
Evet. Ben bu tarafa atmaya çalışacağım. Sen buraya atmaya çalışacaksın. Kim daha çok top atarsa o kazanacak.
Anne bak. Anne bak buraya, buraya gelmeyecek ya, tamam mı? Buraya gelmeyecek.
Yani içine içine getirmeye çalışacağız işte. En son sayacağız. Kim kazanırsa o şampiyon.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Kim, kim, kim kazanırsa o ödülü alacak.
Gel başlıyoruz. Aynen öyle. Hadi bakalım başlayalım. Hop.
Oh be.
Yanıma gelir misin? Öyle yok öyle. Gel.
Biraz, biraz yaklaşabiliriz. Anne ben de benimki çok.
Çünkü buraya girdin oynadın, anladın mı?
Evet.
Buraya girdin girdin oynadın. Hop, bu durumdayız. Sizce kim kazandı?
Ben.
Evet, bu oyunun galibi Ali Efe. Tebrik ediyorum. Tebrikler.
Üç.
Ödül,
Çünkü içine girdin oynadı. Şimdi ananım diye ses çıkarmıyorum da.
ödül, ödül ben kazandım. Yuhu.
Evet, ödül ne? Koronavirüse benzemiyor mu aynı? Göster bakalım bir. Coronavirus. <laughs> Bunun yüzünden bunları oynuyoruz değil mi Efe'cim?
Bir de, bir de bunu kazandım.
Şimdi Legoland'de Lego oynayabilirdik. Akvaryumda balıkları gezebilirdik. Luna Park'ta olabilirdik. Bir şeyler yapabilirdik. Top savaşı o zaman! <laughs> Top savaşında kazanan sen oldun.
Ve
Aa! Ah! Bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Aa! Geldik. Mis gibi olduk değil mi Efe'cim? Köpük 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 toplar toplar toplar. Acayip bir şey yoruyor. Hem çocuklar yoruluyor efendim. Hayır, şimdi o videoları koyuyor Alperen abi. O arada o videoları izliyorlar. Tamam mı? Evet, o hepsi birleşince harika bir video çıkacak. Sen şu an görmüyorsun ama o arada böyle bizim banyo videolarımız falan, köpükten yaptığımız videolar, bir toplu oynamalarımız falan çıkacak. Tamam, aramızda. Duymadınız değil mi? Tamam peki. <laughs> Ondan sonra neler yapıyoruz? Aktiviteler yapıyoruz. Boyama aktivitesi yapıyoruz falan. Onu nasıl yapıyoruz? Öyle yapıyoruz. Hadi izleyin bakalım nasıl boya yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Geldi. Ne yapıyoruz şimdi?
ben tuzak koymadım.
Ben kozalak boyayacağım.
Çıkmak vakti.
Ha, sen şimşek makine boya. Ama böyle dikkatli biraz boya Efe. İçlerini boya, tamam mı?
Hı hı.
Dışına taşırmadan. Mesela bir yer belirle kendine. Aynen, dışına taşırmadan. Güzel güzel. <laughs> Ellerini yerim ya. Dünyanın en şanslı insanıyım ben galiba. Çünkü sen benim oğlumsun. Ne renk, sarı mı yapıyorsun?
Evet, hayır.
Tam dışına taşırmadan.
Hı hı.
Ben de kozalak boyayacağım Efişko'yla birlikte. Kozalak boyamaç. Artık tamam. Bizi rahat bırakabilirsiniz sayın juniorlar. Ben öyle yani onu yapıyoruz yapıyoruz aslında çok cool'um yani. Bu kadar çok şey yapmasak bile Efişko rahat ettiriyor beni. Hiç e, sıfır temas, sıfır iletişim.
<laughs> Nasıl ettiriyor bakalım. Gerçekten öyle mi? Tabii ki de öyle değil. Tabii ki de öyle değil, değil mi Efe'cim? Sürekli böyleyiz. Sürekli mıncırık, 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 mıncırık durumdayız. Sürekli mıncırıkız çünkü biz birbirimize aşığız. Yani madem böyle, madem durum bu, bunu değiştiremiyoruz. O yüzden e, <laughs> zevk almaya bakacağız. Sürekli kollarımı mıncırıyor, bir yerlerimi mıncırıyor, beni mıncırıyor. Sürekli böyleyiz, sürekli, sürekli, sürekli. Aman çocukla da çok zor diyorlar. Çocuk hep tepemde diyorlar. Ondan sonra hiç şey yapmıyor diyorlar işte. Bana rahat vermiyor falan. Ay, biz hiç öyle değiliz. Çok cool'uz. İkimizin de ayrı yaşam alanları var. O şu an odasında aktiviteler yapıyor. Ben de televizyonumu açtım, kahvemi içeceğim falan filan. Evet. İnanmıyor musunuz? Aa, nasıl inanmazsınız? <laughs> Tabii ki de sürekli böyleyiz, değil mi? Sürekli böyleyiz. beş dakika falan yani. İşte o da bir ne olursa, tablet olursa falan yani. Hani bir süre beş dakikalık değil de hani bir on beş yirmi dakika falan veriyorum. Geldiniz, biz hala aynıyız yalnız. Evet. Umarım yaptığımız aktiviteleri, verdiğimiz ufak tiyoları, çünkü gerçekten çok önemli arkadaşlar. Sizin iyi olmanız çok önemli. İyi vakit bir şekilde bu süreç geçecek. Evden bir şekilde çıkacağız ama ileride hatırladığımızda aa ne lanet süreçti demeyip ay neyse ki hani yine de eğlenmiştik, tadını çıkardık. Unutmayalım, böyle bir fırsat elimize geçmeyecekti eğer e, evdeyseniz. Hani çalışıyorsanız zaten her türlü zor.
Anne elini çeksene.
Tamam aşkım, çektim. Yani bu süreci iyi hatırlamak için lütfen enerjinizi biraz toplayın. Size iyi gelecek şeyleri seçin ama aynada kendinizi iyi görün her şeyden önce. Ne iyi geliyorsa size, çocuklarınızı ona dahil edin. İnanın çocuklar mutlu, siz mutlusunuz, siz mutlusunuz, çocuk mutlu. Beğenmişler midir Efe'cim videomuzu?
Umarım beğenirsen.
Umarım beğenmişler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen Okus Pokus'umuzla birlikte abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Bye bye.
Fokus, fokus, fokus.
Okus Pokus.